Uzak dua kullarından eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha. Allahu Teala bizden hüsnü şehadetine değer veriyor. Sizlerden şimdi helallik dileyeceğiz. Sizlerin hüsnü şehadeti önemli. Şu anda musallada yatan Müşerref Hanım'ı nasıl biliriz? Biliriz. Müşerref Hanımefendi'yi nasıl biliriz? Biliriz. Müşerref Hanımefendi'yi nasıl biliriz? Biliriz. Haklarımızı helal ediyor muyuz? Ediyoruz. Haklarımızı helal ediyor muyuz? Ediyoruz. Haklarımızı helal ediyor muyuz? Ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Bütün